Piyasa gündemi kaldığı noktadan devam ediyor. Rekor seviyeyi tekrar hatırlatayım sizlere. yüz otuz altı buçuk milyar dolara yükselmiş durumda M B'nin rezervleri ve e, altın rezervlerini de hemen hatırlatmak istiyorum. kırk beş nokta beş milyar dolar olmuş durumda. Bir önceki tabii veriye baktığımız zaman kırk beş nokta yirmi dört milyar dolar seviyesindeydi ve e, işte bununla beraber de önemli e, yönde de artışlar devam ediyor. Şimdi konuğumuz var. E, Kudret AYYILDIR bizi bekliyor. E, G C M Yatırım Araştırma Müdürü. Hemen kendisine dönelim. Merhaba diyelim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Bora Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle sıcak verilerle başlayalım Kudret Bey. Hem rezervlerdeki artış hem tabii e, yine aynı şekilde e, dolar ve altın rezervindeki artışın da verilerini aktarmıştım ben değerli izleyicilerimize. Öncelikle bununla başlayalım sohbetimize. Nasıl değerlendirmek lazım? Özellikle de fon akışları dolayısıyla da tabii bunların da e, yukarı doğru yönelimlerle beraber gerçekleştiği bilgisi de paylaşıldı.
Tabii seçim sonrasında hem hazine ve maliye tarafı hem de Merkez Bankası'nda para politikası tarafında enflasyonla mücadele konusunda kararlılık ve eş koordinasyonla ilerlemeyle birlikte önemli bir başlangıç yapıldı. Nitekim zaten bu aksiyonların hem yerel tarafta hem de global cephede karşılığının olumlu olması, bu, buna ilişkin kredi derecelendirme kuruluşlarının almış olduğu aksiyonlar, Türkiye'nin raporlar içerisine global cephede de giriyor olması, bunlar e, işin e, kredibilitesini yukarı yönlü çeken en önemli kaynaklar. Tabii bir yandan da bunu yaparken Merkez Bankası'nın rezervlerinin kuvvetlenmesi de arzu edilen en önemli konuların başındaydı. Nitekim geçmiş dönemlerde özellikle Merkez Bankası'nın mevcut piyasa konjonktüründeki savunmasının ne olduğunu görebildiğimiz ve global cepheden de çok net bir şekilde takip edilen rezervler konusu e, burada baktığımız zaman tarihsel anlamda en iyi rakamlara e, çıkması oldukça sevindirici. Yani Merkez Bankası'nın bu süreçte rezervlerini güçlendiriyor olması oldukça önemli. Çünkü Merkez Bankası'nın hem mevcut aksiyonları, özellikle de iletişim konusundaki süreci e, piyasaların e, bu Merkez Bankası'nın ve e, maliye tarafındaki aksiyonlara inandırıcılığını artırıyor. Bu anlamda da elimizdeki silahların ne kadar güçlü olması ister istemez hedeflere ulaşabilme konusunda e, bakış açısı anlamında inandırıcılığı artırıyor. Bu anlamda da Merkez Bankası'nın bu rezervlerinin e, kademeli bir şekilde artıyor olması oldukça kıymetlidir. Kur tarafındaki zaten e, kademeli bir yukarı yönlü reaksiyonlarda ekstra bir bozukluk olmadığı müddetçe de bu artışların devam etme ihtimali de ön planda olduğunu söyleyebiliriz.
Yine sıcak bir veriyi de tabii hemen sizden yorumunuzu rica edeyim. Büyüme verileri de tabii geldi. Az önce de ifade ettik. Bir yandan da e, Kadirhan Bey'le de konuşmuştuk. Yani böylesi bir felaketin yaşandığı bir evreden geçti Türkiye ve hızlı tepki vererek tabii yukarı yönlü hareketlilikle beraber e, pek çok şeyi yoluna koymak yönünde de önemli bir kararlılıkla devam ediyor. E, büyüme verilerini siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'nin özellikle olumsuz durumlara karşı vermiş olduğu pratiklik gerçekten çok kıymetli. Ee, sevgili Kadirhan'ın da belirtmiş olduğu gibi yani çok önemli bir süreçten geçtik ve Türkiye burada çok önemli hamleler e, sergiledi. Özellikle gelecek dönemde de e, belli başlı bir büyüme temposunda ilerleyecek ya da buna ilişkin beklentiler olması da e, çok güzel bir detay. E, tabii burada beklentinin üzerinde büyüme olması e, buradaki sürecin orta vadeli programdaki iki bin yirmi üç yılı hedeflere e, sağlıklı bir şekilde ulaşabilme temasında da sevindirici gelişmeler. Zaten özellikle global cephede de O V P'ye paralel yıl sonu beklentilerin de güncellendiğini e, görebilmekteyiz. Bu açıdan işte inşaat tarafında, sanayi tarafında, finans sigorta tarafındaki e, katma değerler burada rakamsal olarak yüzdeselde görebiliyoruz ki inşaat, sanayi yüzde sekiz nokta bir ve yüzde beş nokta yedilik artışlar gerçekten dikkat çekiyor. Belki burada tarımın e, çok iyi bir performans sergileyememesi, e, başa başlı olması biraz belki sorgulanabilir. Ama genel çerçevede büyüme rakamları beklentinin de üzerine çıkarak O V P hedeflerine uyumlu bir şekilde ilerlemesine olanak tanıdı. Bundan sonraki e, büyüme rakamlarının da benzer çerçevede ilerleyip hedeflere ulaşabilme yolunda da önemli bir avantaj sağladığını söyleyebiliriz.
Peki bir yandan da tabii ne yazık ki Orta Doğu'daki gelişmeler, onların bir taraftan da bizim borsamız tarafında da böyle bir bahane edilerek de tabii fiyatlamalarda olumsuz pek çok seyrinde yaşanması dolayısıyla haftalar süren de bir kayıplı seyrin ardından şimdi birazcık daha dengesini oturtmaya çalışan bir Bist yüz endeksine de tanık oluyoruz. dokuz aylıklar işte o çatışmanın ve savaş ortamının gölgesinde biraz böyle geçti ama yıllıklarda nasıl bir beklenti var? Yani e, nasıl bir tabii özellikle de sektör bazında değerlendirdiğimiz zaman nasıl bir yıl kapanışı yapmayı öngörüyorsunuz?
Tabii burada büyüme temposunda bir miktar yavaşlığın gelebilme hususu göz ardı edilmemeli. E, buradaki büyüme temposundaki yavaşlık ya da yukarı yönlü olası reaksiyonlarda borsa cephesi fiyatlama davranışı birazcık daha çok farklı konular üzerinden de gidilmesi gereken bir konu. E, çünkü özellikle yatırımcı kanalının önemli bir oranının yer aldığı yerli tarafta işin enflasyonist boyutunu da ve gelecek dönemdeki beklentileri de dikkate aldığımız zaman da geride kalmış sektör ve şirketlerin tabii ki gündemi meşgul edeceği bir ortam olacaktır. Nitekim iç talepteki yavaşlama, ihracat tarafındaki sürece ilişkin kredi mekanizmalarında daha ucuza bu kredilere ulaşma, gelecek dönemde de uzun vadeli kredi senaryolarının ucuza verilebileceği düşünceler ki bunu ihracat tarafındaki şirketler özelinde konuşabiliriz. Bu da ihracat ağırlıklı şirketleri bir miktar daha ön plana çıkartabiliyor. Çünkü kredi maliyetlerinin artıyor olması insanların burada şirketlerin yatırım yapma olanağını ister istemez düşürebiliyor. Ama ihracat yapan şirketlere ilişkin devletin bu noktada vermiş olduğu ucuz kredi reaksiyonu buradaki süreci iyimser bir görüntüye dönüştürebilmesine olanak tanıyabilir. Tabii sektörel bazda baktığımız zaman da mesela bankacılık sektörünün dolar bazlı zirvesinden oldukça uzak olduğunu da görebilmekteyiz ki ülke risk primimiz yedi yüzlerden üç yüz otuz üçlere kadar gerçekleşen düşüş temposunda ülkemize bakış açısı ve kredi maliyetlerindeki artışların azalıyor olması sevindirici. üç yüz puanın altında da hareketleri görmemiz durumunda işte emsallerimize daha fazla yaklaşabileceği psikoloji ve bakış açısının ilerliyor olması, gelecek dönemde de yabancının da daha fazla istekli olabileceğine ilişkin bakış açısı bankacılık sektörünün yine portföylerde yer almasına olanak tanıyabilir. Tabii ki bankacılık enflasyon temasıyla birlikte işte gıda perakende tarafı, ihracatçı şirketlere ilişkin kredi seçeneklerinin açılması, daha da fazlalaşması hususu bu tarz şirketlerin olduğu sektörlere de ilgiyi artırabilir. Ama tabii şu anki borsa performanslarında baktığımız zaman hani sekiz bin seviyesinin hafiften üzerinde, fiyat anlamında yedi bin dokuz yüz Türk lirası seviyesinin üzerinde kaldığı müddetçe zaten bir problem yok. sekiz binden ziyade sekiz bin yüz elli seviyesinin teknik olarak önemli olduğunu daha önceki yayınlarda biz aktarmıştık zaten. Nitekim o bölgenin aşılamadığını gördük. Bu açıdan sekiz bin yüz ellinin aşılması ancak yükseliş eğilimini endeks bazında daha da istekli hale götürmeye imkan tanıyabilir. Kasım ayını sonlandırıyoruz. İstatistiklere baktığımız zaman da özellikle Aralık ayını seven bir borsamız var. Kasım ayını da nispeten zaten seven bir borsaydı. E, bu minvalde baktığımız zaman da yılın son ayında da iyi bir e, borsa performansının olabilme ihtimalini önemsiyoruz. Bu açıdan da yükselişlerin e, T L bazlı zirve noktasına yanaşabilme ihtimalini de burada e, yedi bin dokuz yüz seviyesi üzerinde, orta vadeli de yedi bin dört yüzün üzerinde kaldığı müddetçe e, güçlü olduğunu söyleyebiliriz.
Peki biraz da Amerika konuşalım isterseniz. Oradan çünkü e, özellikle farklı Fed başkanlarından gelen açıklamalara baktığımız zaman birazcık e, yine kendi aralarındaki ayrışmanın devam ettiğini de görüyoruz. İşte Barkin'den farklı bir mesaj geliyor, Cleveland'dan, Mester'dan farklı bir mesaj geliyor. İşte e, özellikle de enflasyon baskılarının hafiflemesinin Fed'e bir sonraki hamle için zaman kazandırdığını söyleyen bir e, Cleveland Fed başkanı da var. İşte bu zaman kazanımında acaba nasıl bir oyun planı ortaya koymaya çalışıyor Fed? Bir yandan da tabii bütün bu oyun planlarının da Amerikan piyasalarına ve küresel piyasalara da etkisi nasıl şekilleniyor?
Şimdi Kasım ayı ortasında Amerika'dan gelen beklenti altındaki enflasyon verisiyle birlikte piyasalarda önemli bir rahatlama oluştu. Neden? Çünkü Aralık ayında acaba faiz artar mı artmaz mı gibi soru işaretlerinin ortadan kalktığı bir döneme girdik. İlaveten iki bin yirmi dört yılına ilişkin ilk faiz indirim zamanlaması Temmuzlardan Haziran'a, Haziran'dan Mayıs'a, hatta Mayıs'tan şu anda Mart'a bile kayabilecek senaryonun oluşabilmesine olanak tanıdı. Ama tabii burada her ne kadar piyasa e, vadeli tarafta bu tarz bir fiyatlama içerisine giriyor olsa da her nihayetinde Amerikan enflasyonunun dokuzlardan üçlere kadar getirmek tamam ama üçlerden ikilere düşürebilmek o kadar kolay olmayacaktır. Bu sebeple de Fed'in uzun bir süre faizler yüksek kalacak söyleminin arka planında da bu olduğunu söyleyebiliriz. Ama bunu ilk çeyrek sonuna doğru yapabilecek bir güce erişebilirler mi? Burada enflasyon teması üzerindeki fiyatlama reaksiyonlarına da bakmamız lazım. Mesela hizmet sektörüne ilişkin değişimler, mesela petrol dinamiklerinin, enerji maliyetlerinin ne kadar daha fark yaratabileceği. Mesela Brent petrol yetmiş beş yetmiş sekiz dolar bölgesi altına sarkamadı ve seksen beş dolara yaklaştı ki OPEC'le birlikte acaba tekrar doksan beş doksan altı dolarları görebilir miyiz endişesi piyasa taşıyor. Bu açıdan baktığımız zaman da işin maliyetler kısmında bankayı zorlayabilecek bir enflasyon görüntüsü olmazsa tabii ki burada Fed cephesinde daha sakin tempo ve indirim sürecinin daha erkene çekilmesi Amerikan borsaları için oldukça cazip olacaktır ki fiyatlama reaksiyonlarına zaten hali hazırda giriyor. Ama enflasyon teması istenilen boyutta olmazsa Fed'in faiz arttırmasından ziyade uzun bir süre faizi sabit bırakma senaryosu ister istemez Amerikan borsalarında bir miktar hareketi baskılayabilir psikolojik olarak. Ama yine genel çerçevede baktığımız zaman da tünelin sonundaki ışığa zaten çok ciddi bir şekilde yaklaştığımız, ışığa doğru adım atma arefesinde olduğumuz bir ortamda belki bir düzeltme eğilimi olsa da Amerikan borsalarında yine potansiyel bir yukarı yönlü reaksiyonların gelecek dönem için devam edebileceğini söyleyebiliriz.
Tabii bundan altı ay öncesine baktığımız zaman çok da fazla dillendirilmeyen bir senaryo boyutundan da bahsediyoruz. E, geride bıraktığımız zaman dilimi boyunca da tabii o senaryolar çeşitlenmeye ve alınan verilerle beraber de e, daha yumuşak inişe doğru yönlenen bir Amerika ekonomisi gerçeğine de ilerliyor gibi gözüküyor. Peki gerçekten de o yumuşak iniş gerçekleştirilebilecek mi? Şimdi bir iki dakikalık bir sizden bir hızlı ve kısa bir yorum da rica edeyim. Buyurun.
E, gerçekleşme ihtimali kuvvetli ki zaten iki nokta birden sonra gelen büyüme rakamı ve ikinci okumasının da yüzde beşin üzerinde olması bu anlamda süreci zaten tetikliyor. İlaveten Amerika'nın diğer ülkelerden ayrı olarak son dönemde istihdam piyasasında ilerlemiş olduğu boyut, işsizlik tarafında çok ciddi bir bozulmanın olmaması, enflasyon dinamiklerinde de arzu edilen bölgelere kademeli bir şekilde geliyor olması işi bu noktada daha kontrollü bir şekilde ilerleyebilme potansiyelini oluşturabiliyor. Bu anlamda da resesyon konusu ister istemez ılımlı bir görüntüde e, konuşmamıza olanak tanıyor. En kötü zamanlarda, en şahin Fed olduğu zamanlarda bile Amerika'nın süreci çok daha iyi bir şekilde atlattığı bir ortamda şu anki mevcut makro konjonktürü de dikkate aldığımız zaman da burada çok ciddi bir sorunun olmayacağını düşünüyoruz. Ama bunu söylerken de iki bin yirmi dört yılında herhangi bir ek faktör çıkacak mı, devreye girecek mi? Bu sorunun cevabını bilmiyoruz. Bu açıdan da e, düzenli olarak hem çeyreksel bazda hem de her ay e, güncel gelişmeleri takip etmek önemli olacaktır. Ama şu anki konjonktürde Amerikan ekonomisi için çok ciddi bir problemli dönem olacağını ben düşünmüyorum gelecek dönemki e, beklentiler içerisinde.
Kudret Bey, çok çok teşekkür ediyorum ben size. Bir son noktada yarın e, hafta ve gün kapanışına dair minik bir beklentinizi de rica edeyim. BIST yüze dair e, yükselişle mi yoksa düşüşle mi, nasıl bir beklentiniz var?
E, borsa cephesinde biraz önce de izah ettiğim gibi yedi bin dokuz yüz seviyesi üzerinde kaldığı müddetçe bir problem yok. Ama yukarıda sekiz bin yüz elli bölgesini aşmadan da güçlü bir konudan bahsedemiyoruz. Nitekim hacimler de bunu gösteriyor. Eskiden borsanın genelini iki yüz milyar Türk lirası bir hacimle konuşurken şimdi yarı yarıya konuşmak durumunda kalabiliyoruz. Biz tüm olarak incelediğimiz zaman da. Bu sebeple de biraz daha iştahın artması gerekiyor. En azından haftayı sekiz binin üzerinde kapatabilirse belki bir psikolojik etki olabilir. Ama sekiz bin yüz elli aşılmadığı müddetçe maalesef bir miktar sekiz bin yüz elli yedi bin dokuz yüz arasında bant hareketi görebiliriz. Ama ben Aralık ayı genel konjonktür içerisinde iyimser olduğum için e, alt bölgeler kırılmadığı müddetçe yukarı yönlü potansiyeli bir tık daha önemli bulmaktayım.
Kudret Bey, çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Güzel de bir gün olsun diyelim. Çok sağ olun tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Evet, işte Kudret Ayyıldır'dan da e, hızla hem e, iç piyasaya hem de dış piyasaya dair, küresel piyasalara dair verileri, değerlendirmeleri de aldık.